Büyüğümüz olarak abi başlasın.
Eyvallah, sağ olasın. Vallahi güzel maç oldu. Zaten e, sevdiğimiz, tanıdığımız arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden oluşan bir ekip. Amacımız gerçekten buraya gelip e, güzel bir şekilde spor yapabilmek, ter atabilmekti. Amacımızda da başarılı olduğumuzu hem bizim takım adına hem de karşı takım adına söyleyebilirim. Herhangi bir sakatlık olmaması sevindiriciydi. Skordan bağımsız bir şekilde e, gerçekten e, ter atma maksatlı geldik. E, bu manada da güzel oldu. Aramızda bayağıdır e, maç yapmayan arkadaşlarımız vardı. Onların da üzerindeki pas gitmiştir bu maç diye düşünüyorum. İkinci dönemle beraber zaten kralın takımı olgusunu tekrardan sahaya yansıtacağız.
Efsane geri dönüyor.
Arkadaşlarımızla efsane geri dönüyor diyebiliriz. Ee, işte bu playoff katılamadık maç yapamadığımız için. Playoff zamanı geçtikten sonra inşallah tekrardan yeşil sahalara döneceğiz diye düşünüyorum. Ee, rakip takım kardeşlerimizin hepsinin ayağına sağlık. Sizin de hakemliğe emeklerinize sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz kaptan. Ee, Ulukan, senin kurtarışlarınla belki bugün bir puanı kurtardınız. Ee, sen nasıl değerlendirmek istersin?
Rakibimizin ayağına sağlık. Yaş olarak bizden daha büyükler. Abilerimiz ama bizim iki katımız kadar koşuyorlar. Ee, bizden daha çok eforlar. Bizim ilk yarı istediğimiz skor elde edemedik. Hiç oyun kuramadık. Ee, gollerimizin birçoğu da sonralardan gelen, boş kaleye atılan gollerdi. Oynanan oyundan memnun değiliz. Kendi takım adına konuşuyorum. Ee, abilerimiz çok iyi oynadılar. Ayaklarına sağlık. Seneye umarım playoff'larda onları da görürüz. Herkesin ayağına, eline, koluna sağlık.
Ben sadece şey söyleyeceğim. Rakibi çok seviyorum zaten. Hem onlarda da oynuyorum, bunlarda da oynuyorum. İki takımın misafiriyim. Ben sadece buradan bu galibiyet olmasa da benim gözümde galibiyetten fazlası bu. Çok güzeldi çünkü çok eğlenceli maçtı. Ben bu maçı sadece uzaklardaki anneme babama armağan ediyorum.
Evet.
Ellerinden öpüyorum. Sizi de seviyorum. Teşekkür ederim.
Sağ ol Necati. Bize selamlar söylüyoruz. İki takıma da başarılar.